Ve stüdyo konuğumuz operatör doktor Selahattin Tulunay, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş geldiniz Selahattin Hocam.
Hoş bulduk.
Konumuz güzellik, estetik.
Hoş bulduk hocam.
Meslektaşımız, evet.
Evet. Bugün göğüs estetiği, burun estetiği ve saç ekiminden bahsedeceğiz. Önce göğüs estetiğinden başlayalım hocam.
Evet. Olur.
Çeşitleri nelerdir?
Göğüs estetiği hocamızın da bildiği gibi büyütme, küçültme, dikleştirme, hem büyütme hem dikleştirme bir arada. Bu ne durumda olur?
O daha zor.
Bu göğüsü eriyor doğumdan sonra birçok bayanın.
Çok kilo alıp verenlerde değil
Çok kilo alıp verenlerde içi boşalıyor ve sarkıyor.
mi?
İşte o zaman hem protez hem dikleştirme ameliyatı bir arada olur.
Birlikte yapılıyor o zaman kombine.
O daha zahmetli sanki değil mi? Sırf silikon takımına göre daha
Biraz daha zahmetli,
Biraz da
süre olarak da daha...
biraz daha süremizi alıyor ama göğüs küçültmeler de çok ciddi vakit alan.
tabii.
Öyle kızları ameliyat ettim ki 19 yaşında zavallı kambur geziyor.
Ay.
Ve 2,5 kilo bir taraftan, 2,5 kilo bir taraftan.
Ne diyorsunuz? Oo.
Tabii.
Bu sadece aslında bizim göğüs estetiği deyince hani büyütme amaçlı
Sağlık açısından da çok zararlı.
Ha bir silikonu taktık bitti.
gibi diye düşünüyoruz aslında. Ha, güzelleşmek amaçlı ama aslında sağlık için de çok kullanılıyor.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Tabii.
Toparlama tabii ki orada isilik de yapar.
İnanın 18, 19, 20 yaşında o kadar çok.
Evet.
Hocam kamburluk da yapıyordur o.
Tabii.
Değil mi? Bel ağrısı.
Şurada sütyen izleri korkunç oluyor.
Ay.
Kambur oluyor ve ağrılardan duramıyor. Sırt ağrıları en önemlisi. Sırt ağrıları
Bayağı sıkıntı yapıyor.
Çok.
hocamız da bilir.
Aynen, bele de rahatsızlığı.
Ve bu insanlar normal sosyal hayatlarını yaşayamıyorlar. Kızım birine yaptım. 2 sene sonra dedim ki izlerin varsa onları biraz daha inceltelim. Doktor bey dedi, iz olsa ne olur, ben çocukluğumu yaşıyorum, 18 yaşındayım, pardon 19 yaşındayım. Arkadaşlarımla beraber oynuyorum, koşuyorum, gidiyorum, geliyorum. Yani ben ne onlara uygun bir şey giyinebiliyordum ne de onlar gibi bir sosyal hayatım vardı.
Evet.
Yani işte o göğüs küçültmede maalesef bir şey burada vurgulayacağım. Anne babalar ne gerek var, doğumunu yap sonra yaparız diyorlar. Bu bir felaket.
Bu konuları da soracağım hocam da siz değerli bir tecrübeleriniz de çok. Yani yıllardır bu meslektesiniz. Mesela protez ameliyatlarında biz kas içerisinde mi, kas üstüne mi, kas içine mi uygulanacak çeşitleri var.
Evet, çeşitleri de var.
Evet.
Burada neye göre karar veriyorsunuz protezleri?
%99 diyeyim hatta kas altı yapıyoruz.
Sağ olun.
Çok daha doğal oluyor. Kas üstü yapmak artık benim şahsen terk ettiğim bir şey.
Süper.
Hepsinde problemler gördüm zamanında. Şu anda gerek dikleştirmeli büyütmede, gerekse sadece büyütmede, yani silikonun uygulanma alanı olarak kas altının daha uygun olduğunu görüyorum.
Peki buradaki tercihte dikiş izi mesela farklı olabilir mi?
Yok yok, farklı.
Onda bir fark etme bir olayı yok mesela.
Göğüs altından 4 santimlik bir kesi.
Göğüs altına 4 santimlik kesimiz var.
Bütün ama dikleştirmede biliyorsunuz meme başı, dik çizgi ve eğer gerekiyorsa yatay çizgi, ters T.
Dikleşti. Evet. Meme başı. Yatay çizgi de gerek.
Bakın ne kadar sarkıksa o kadar şu alt taraf uzuyor.
Doğru. Peki demin söylediğiniz bir şey vardı. Genç kızlarımız hani aileleri diyor ki doğumu bekle diye. Doğumu beklerse ne olur? Yani avantajları ve dezavantajları.
Zaten ailelerin, annelerin derdi süt versin.
Hı hı.
Çünkü biraz süt bezleri zarar görecek ya.
Zarar.
Halbuki yine veremiyor. Dokular o kadar korkunç ki süt kanallarını tıkamış oluyor.
Hmm.
Yine süt veremiyor. Bir takım kızlarda mesela protez ameliyatlarında da aynı derdi yaşıyoruz. Bende var diyor annesi. Biraz büyüsün, yaşı daha 20 diyor. Çocuk sahibi olsun, sonra dokuları oluşur. Yok öyle bir şey. Hocam da bilir, 17-18 yaşında göğüs neyse odur.
Evet, evet, evet.
Ha yağlanır ama süt bezi değişmez.
Kilo almayla.
Süt bezi aynıdır.
Ama hocam zaten artık silikon takımlarında özellikle süt bezlerine asla zarar vermiyor değil mi?
Asla.
Anne olmasına bir engel.
Hayır.
Emzirmesinde bir sıkıntı yok. Hamile kalmasında bir sıkıntı yok. Daha sonra çıkartmasında bir sıkıntı yok. Şimdi çok çok uzun vadeli, hatta hayat boyu diye söylenen protezler kullanıyoruz.
Bir de iyice hafif de doğallığa da döndü galiba artık kullanılan malzemelerde değil mi?
Protezler.
Teknoloji, hocam belki biliyordur, 2008'den sonra müthiş değişti.
Çok hızlı ilerledi teknoloji.
Çok. Özellikle son 10 yıldır artık vücutla bağdaşan silikonlar yapılıyor.
Peki hocam burun ameliyatlarına başlayalım. Bu da çok hızlı bir şekilde teknolojik olarak ilerliyor. İşte piezo sistemleri var burun ucundan. Yeni gelişmeler nelerdir? Siz neleri tercih ediyorsunuz? Neler var son burun ameliyatlarında?
Ben burun ameliyatlarında piezo kullanıyorum. Ayrıca mutlaka buz uygulaması ameliyatın içinde yaparak morartıyı, şişmeyi en aza indirgemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama bu insandan insana çok değişiyor biliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Fakat ben açık teknik kullanıyorum.
Açık ameliyat.
15 sene bu konuda da sorular oluyor. Bence tekniği doktor karar vermeli.
Evet.
Bir, en iyi hangisini yapıyor? İki, o hastada en iyi sonucu hangi teknikle alacak?
İçeride bir deformasyon varsa mı açık ameliyatı tercih ediyorsunuz?
Ben burun ucunda deformite varsa mutlaka açık yapıyorum.
Film sonu açık ameliyat. Daha iyi görebilmek anlamında.
Tabii.
Sonucu daha iyi alabilmek.
Çünkü orada kıkırdakları daha güzel şekillendirmek.
Hocam açık ameliyat ve kapalı ameliyat dediğiniz hiç deriyi kesmeden yapılan ameliyattan bahsediyorsunuz.
Kesinlikle üstte bir kesi yok. Şu alttaki yerde 2 milimetrelik bir kesi var.
Alt.
Kapalı ameliyatta o da yok. Ama açık ameliyatta şu anda bütün dünyanın %70'i 75'i açık ameliyata yönlenmiştir. Ve çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Biraz iyileşme farkları var biliyorsunuz.
Evet. Erişim süreci.
Kapalı teknikte iyileşme süreci biraz daha kısa, açıkta daha uzun.
Kısa.
Ama ben şahsen 15 sene kapalı teknik yaptım.
Evet.
Son 15 senedir de açık teknik yapıyorum. Açık teknikte daha mutluyum, daha rahat göre göre yapıyorum.
Önemli olan sonucun güzel olması, hastanın memnuniyeti.
Önemli olan. Ha, bu arada bir plastik cerrah burun estetiği yapıyorsa Mutlaka nefes alma durumuna dikkat etmeli. Diyelim ki nefes alamıyor. Mutlaka nefes aldıracak teknikler var. Spreader graftler, bunu doktor bey için söylüyorum.
Evet. Evet, evet.
Strut graftler, bunlara çok dikkat edilmeli.
Evet, evet, evet.
Aksi halde nefes almayı düzeltemeyiz. Ha bir de hiç nefes sorunu yok. Ameliyat edeceğiz. Nefes alma sorunu yaratmamalıyız.
Evet.
Sonrasında peki bunda hassasiyet oluyor mu hocam? Hani ameliyat geçirmiş kişilerin, burun ameliyatı geçirmiş kişilerin mesela soğuk sıcak hassasiyeti oluyor gibi.
Zamanla geçer o.
Ha, zamanla geçiyor.
Zamanla geçer.
Bir de burnun tam oturması için bir süreç lazım. Bir 6 aylık bir
Tabii.
Şimdi
Mesela göğüs estetiğini konuştuk.
süreç lazım aslında.
Burunun oturması ne kadar zaman?
minimum 6 ay, bir sene.
6 ay.
Hatta mesela sekonder ameliyat için geliyor hasta bize.
Revize olabilir.
Revizyon gerektiriyor. Ben biraz bu özellikle dışarıdan gelen revizyonlarla çok uğraşıyorum.
Sağlık turizminde.
Özellikle yurt dışından gelen revizyonlarla. Mesela Almanya'da 5 kere olmuş, 6.'yı yaptım.
Çok zordur.
Fransa'da 3 kere olmuş, 4.'yü yaptım. Çok zor ameliyatlardır.
Maşallah. Zor.
Kaburgadan kıkırdak alarak onlara yeni burun yapıyoruz.
Kırdak. Oo, süper.
Çok ciddi ameliyatlardır bunlar. İşte o nefes almayı mutlaka oluşturmamız, yapmamız lazım. Kişi mutlaka nefes alarak hayatını devam etmesi lazım.
Hocam bir de sizin saç ekimi olaylarınız var takip ettiğim kadarıyla. Burada sizin kullandığınız teknik ve dikkat ettiğiniz olaylar neler? Saç ekiminde ne tavsiye edersiniz?
Şimdi saç ekimini niye biliyorum.
Ben de işin içindeyim. Evet.
Ben onu vurgulayacağım. Saç ekimini niye ele aldık?
Evet.
Diyorlar ki siz saç ekimi uzmanı mısınız, plastik cerrah mısınız? İkisi de. Devlet 3 kişiyi muhatap alıyor. Plastik cerrah, medikal estetik uzmanı ve dermatolog.
Dermatolog.
Bu 3 kişiden bana muhatap gelsin diyor. Kocaman problemlerle geliyorlar.
Aynen.
Doktorun kim? Doktor yok. Bunu kanunen bu üçlüyü muhatap alıyor.
Kanunen öyle. Evet. Plastik cerrahi. Evet.
Onun için ben bu işin içine girdim.
Evet.
İşi bilmez insanlara kalmasın diye. Hocam da o yüzden işin içinde.
Evet.
Biz doğru iş yapalım. Saç ekim tekniğini hastayı görünce karar veriyoruz.
Veriyoruz. Evet.
%90 uyguladığımız FUE tekniği ama DHI tekniği, DHI, bu kalem tekniği dediğimiz halkımızın anlayacağı lisanla kalem tekniği yapıyoruz.
Boya tekniği. Evet. Kalem tekniği de var.
Bir de ben manuel teknik yapıyorum hocam.
Manuel teknik. Oo.
Tek tek alıp bunu nerede yapıyoruz?
Evet.
Vurgulamak istiyorum.
Evet.
Manuel teknik tabii 2 gün.
Çok uzun sürer ama. 2 gün sürüyor. Yani bir
Ara
2 gün
ekiyorsun.
vere vere.
8'er saat.
Ara vere vere değil mi hocam?
Yok, bir gün 8 saat, ertesi gün 8 saat.
Bir gün ama çok güzel bir sonuç ortaya çıkar. Çok doğal bir saç olur.
Ama şimdi arkada yeterli saçı yok.
Evet.
Evet.
Tek tek ekeceksin.
Tek tek alıyoruz ya.
Evet.
O alırken hiç travmaya uğramıyor saç.
Sıfır travma.
Canım kendimizde zaten çekiyoruz. Bir tane saç telinden bahsediyoruz.
Siz teli söküyorsunuz.
Siz?
Köküyle beraber.
Biz derinin içinden kökü söküyoruz.
Köküyle beraber alıyorsun.
Kökünü alıyoruz. Derinin içine giriyoruz.
Evet.
Ayrıca bir kişi daha evvel yaptırmış, arkada yeterli dokusu kalmamış.
İşte onlarda manueli tercih ediyorum.
Evet. Çünkü greft alacak alan yok.
Adamcağıza diyorum ki sizden ikinci bir motor uygulaması, mikromotorla saç alırsak sizin donör alanınız, yani verici alanınız artık biter. Çok perişan insanlar geliyor hocam.
Evet, evet.
Biri bir tarafta, biri bir tarafta ekilmiş saçlar geliyor.
Evet, doğallıktan uzak gerçekten.
Doğallık. Düzeltebilir misin diyorlar.
Çok daha zor.
Düzeltilmesi çok zor. Önüne kamuflaj yapayım diyorum.
Evet.
Arkasına bir bakıyorum, alacak bir tane greft yok.
Evet, bu çok önemli bir olay.
Daha da zor.
Yok etmişler.
O yüzden iyi düşünmek, doğru yeri
Evet, evet.
Git hesap sor diyorum.
seçmek lazım.
Gittim hocam, kapı duvar diyor.
Aynen. Hocam iyi ki geldiniz.
Ay, iyi araştırmak lazım. Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten bu konular çok güzel konular. Yine bekleriz mutlaka. Teşekkür
Evet, iyi ki
Ya
ediyoruz.
geldiniz.
Ayağınıza sağlık hocam.
anlatacağımız çok anılar, çok güzellikler var.
Neler var, neler var. İnşallah enerjinizle.
Hepsini anlatırız bir gün.
Tekrar teşekkür ediyoruz efendim geldiğiniz için.
Peki, görüşmek üzere. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Biz de sohbetimizi psikolog Banu Dereyurt'ta devam edelim.